Sevgili çocuklar merhaba. Şimdi sizinle Köşe Bilgi Yayınları'nın deneme sınavını çözeceğiz. Ee, birinci sorudan başlayalım. Hemen soruları öncelikle paylaşayım sizinle. Ee, şimdi birinci soruda e, şöyle bir görsel vermiş. Bir kedi e, ve e, yanında yavruları bulunmakta. Yavrularını emzirmekte. E, görseli bilerek açıklıyorum. Göremeyen arkadaşlarımız için bir e, ön bilgi vermek amacıyla. Soruda şöyle sorulmuş. Ferhat öğretmenin not aldığı bilgilerde aşağıdakilerden hangisine yönelik örnekler bulunmaktadır? Yukarıda Ferhat öğretmenin kedisi Mırmır gösterilmektedir. Mırmır yavrularını dünyaya getirirken Ferhat öğretmen onu gözlemlemiş ve şu notları almıştır. Yavru kediler doğduğunda derhal annelerine doğru süründüler ve onu emmeye başladılar. Anne kedi emzirmenin ardından yavrularını yaladı. Bu şekilde davranarak yavrularının sindirimine ve dışkılamasına yardımcı oluyormuş. Şimdi burada neyden bahsediyor metinde? Ee, bir kedinin e, yavrularına karşı olan davranışı, yeni doğmuş bir e, kedilerin e, nasıl hareket ettikleri ve annelerinin onlara karşı yaklaşımı ve bunun nedeni açıklanmaktadır. Biz biyolojik yasaları işlerken, evrendeki yasaları işlerken biyolojik yasalar maddesinde canlıları, canlıların yapısını, gelişimini, beslenme şekillerini, üremesini gibi koşulları, şartları inceleyen yasalar, yasalar olarak e, işlemiştik. Burada da kedinin e, yavru dünyaya getirmesi ve o yavruların doğar doğmaz yaptıkları hareketlerden bahsediliyor. Dolayısıyla bunlar biyolojik yasalardır. Cevabımız A şıkkı, yani biyolojik yasalardır. Peki diğer şıklarda neler var? Fiziksel yasalar. Bu fiziksel yasalar neyi inceliyordu? Maddeyi, maddenin yapısını, oluşumunu, gelişimini. Örnek verirsek e, gezegenlerin birbirine e, birbirini takip etmesi, belli bir mesafe, aralarında belli bir mesafenin olması, gece gündüz oluşumu, e, suyun kaynaması, suyun donması, suyun kaldırma kuvveti, yer çekimi kanunu gibi madde ile ilgili, evrenle ilgili yasalardı, inceleyen yasalardı. E, toplumsal yasalar neydi? İnsanlar arası ilişkileri sebep sonuç çerçevesinde inceleyen yasalardı. Burada canlı ve canlının yapısından bahsettiği için cevabımız biyolojik yasadır. Yani A şıkkıdır. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soruda Ne sorulmuş? Bir öncüllerimiz var ve bu öncüllere göre diyor ki bu bilgilere göre zekatla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Zekatla ilgili söylenemezi soruyor. Birinci öncülümüz zekat verecek kimsenin Müslüman olması gerekir. Evet, zekat kimlere farzdır? Müslümanlara farzdır. Ee, ikincisi, zekat verecek kimsenin akıllı ve ergenlik çağına girmiş olması. Evet, ibadetler kimlere farzdı? Akıllı ve ergenlik çağına, yani akıl baliğ çağına girmiş olanlara farzdı. Üçüncüsü, malını dilediği gibi kullanma ve harcama imkanı olanlara zekat verirler. Olanlar zekat verirler. Yani e, malı üzerinde tasarruf hakkı olan kişiler ancak zekat verebilir. Söylenemezi sorduğuna göre A şıkkında e, malını özgürce değerlendirebilenlerce verilir. Evet, benim zekat verebilmem için malım üzerinde her türlü tasarruf hakkımın olması gerekiyor. Yani benim malım var, param var, zekat bana farz ama ben herhangi bir sebepten dolayı o paraya, mala elimi süremiyorsam, dokunamıyorsam, harcama yetkim yoksa zekat da veremiyorum. Yani onun üzerinde her türlü tasarruf hakkımın olması gerekmektedir. B şıkkı, vermek için zengin bir ailenin ferdi olunmalıdır. Şimdi bu şık sıkıntılı bir şık. Neden? Ee, benim zekat vermem için zengin bir, bir ailenin çocuğu olmam, bir aileye mensup olmam gerekmiyor. Benim dinen zengin olma şartım yeterli. Mensup olduğum ailem diyelim ki e, zekat verebilecek güçte değil ama e, ben zekat verebilecek zenginliğe sahibim. Dolayısıyla zekat bana farz olmuş oluyor. Bu şıkkı bir kenara koyalım. Bu şık olmaması gereken. Ee, bakalım diğer şıklara. C şıkkı zihinsel ve düşünsel olgunluğunu tamamlamış kişilerce verilir. Yani akıl baliğ olmak. Yani doğru ve yanlışı ayırt edebilecek, sorumluluğunu alabilecek yaşta olması gerekiyor. Akıl baliğ olmaktır bunun ölçütü. D şıkkı verecek kişi Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmiş olmalıdır. Evet, Müslüman olması gerekir. Yani demek ki doğru cevap Bursa, yani B'dir. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Ee, burada güzel bir e, diziden esinlenerek sorula, soru sorulmuş, öncüller hazırlanmış. Bunlardan hangileri seçime dayalı eylemlerde bulunmaktadır? Öncüllerde diyor ki Safiye temizlik konusunda çok titizim, özenle temizlik yaparım. Safiye ne yapmış oluyor? Kendi tercihini kendisi yapıyor. Yani temizlik yapıp yapmamak, titizlik hastalığına sahip olup olmamak onun tercihidir. Ee, özenle temizlik yapması tamamen onun sorumluluğundadır, iradesine bağlıdır.
Safiye e, seçime dayalı bir tercih yapıyor. Gülben, yakışıklı ve dindar bir erkekle evlenmek istiyorum. Evet, bu da bir tercih meselesidir. E, yakışıklı olmayan, namaz niyazında olmayan, inançlı olmayan bir insanla da evliliği tercih edebilir. Dolayısıyla bu da seçime dayalıdır. Han, çöpe atılan kağıtları geri dönüşüme kazandırıyorum. E, ne yapmış oluyor? Kağıtları e, geri dönüşüme kazandırarak ülke ekonomisine katkıda bulunmuş oluyor. Bu da bir tercihtir. E, yapıp yapmamakta özgürdür. Kimse onu bu noktada zorlamıyor, baskı altına almıyor. Dolayısıyla bu onun tercihidir. Uygar, mavi gözlerimi annemden almışım. Bu nedir? Külli iradedir. Yani bizim doğuştan getirdiğimiz, bizim herhangi bir katkımızın olmadığı şeyler külli iradedir. Cüzi irade ise bizim dahlimizde olan, bizim tercihlerimizdir. E, temizliği seçip seçmememiz, dindar bir eş seçip seçmememiz, kağıtları çöpten toplayıp toplamamamız, çöpü yere atıp atmamamız, bunlar bizim tercihimizde olan e, şeylerdir. Ama e, göz rengimiz, ırkımız, cinsiyetimiz, anne babamız gibi e, kavramlar bizim tercihimizde olmayan, bizim irademizde olmayan şeylerdir. Yani külli iradedir. Dolayısıyla Safiye, Gülben, Han hangi şıkta var? Ceyhan, yani C'de var. Doğru cevap C şıkkı. Geçiyoruz bir diğer dördüncü soruya. Şimdi bir görsel verilmiş. Ee, bu görselde ne var? Yerde dikdörtgen şeklinde ortası çukur bir taş var. Bu taş ne amaçla koyulmuş? Birazdan e, söyleyeceğim. Diyor ki soruda, bu bilgide aşağıdakilerden hangisine örnek bir durum olduğu söylenebilir? Yukarıdaki görselde Osmanlı döneminde yollara döşenen bir taş gösterilmiştir. Bu taşın görevi yağmur sularını tutarak susuz kalmış sokak hayvanlarının su ihtiyacını karşılamaktı. Yani Osmanlı döneminde sokaklara taşlar döşenirken dikdörtgen şeklinde ortası daha çukur olan bir taş koyulur. Bu taş e, yağan yağmurla su dolar. Sokakta yaşayan hayvanlar, kediler, köpekler, kuşlar vesaire su ihtiyacını gelip bu taşlardan gideril, giderirlerdi. Hangi duruma örnektir diyor. Fidye vermek. Fidye vermek neydi? Ee, Ramazan ayında iyileşmesi mümkün olmayan hastaların e, Ramazan orucu için ödedikleri e, bir sadakadır. E, bu değil. Fıtır sadakası. Fıtır sadakası neydi? Ailedeki kişi başı sayısınca Ramazan bayramı sabahına kadar verilmesi vacip olan sadakaydı. Bu da değildir. Tevekkül etmek neydi? Bir işin bir iş için kişinin kendine düşen her türlü sorumluluğu yerine getirdikten sonra sonucu için Allah'a dayanması, güvenmesi, sığınmasıdır. Bu da değil. B. Sadakayı cariyede bulunmak. Doğru cevap sadakayı cariyedir. Çünkü kişi yaptığı bu iyilikle e, oradan faydalanan her hayvandan, her e, su içen kuştan, köpekten, kediden sevap kazanır. Çünkü niye? Canlılara e, hayırda bulunmuş oluyor. Bunu yaptıran kişi ölmüş olsa ve bu taş da yerinde durduğu sürece orada su biriktiğinde sudan içen her hayvan vesilesiyle o kişiye sevap yazılmış oluyor. Dolayısıyla sadakayı cariyedir Bursa yani. Geldik beşinci soruya. Beşinci soruda e, bir ayet verilmiş, Nebe suresi altı ve on altıncı ayetler. E, bu ayetle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi bu ayette ne diyor? Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da onun için birer kazık kılmadık mı? Sizi çift çift yarattık, uykunuzu dinlenme vakti kıldık. Geceyi bir örtü yaptık, gündüzü geçimi sağlama vakti kıldık. Üstünüze yedi kat sağlam gök bina ettik. Parlak ışık veren güneşi var ettik. Taneler, bitkiler ve ağaçları sarmaş dolaş bahçeler yetiştirmek için yoğunlaşmış bulutlardan bol yağmur indirdik. Bu ayetle bir, evrenin düzenini insanların bozacağı, bozacağını hatırlatmaktadır. Böyle bir anlam çıkmıyor. Ayette ne diyor? Kainatta bir dengenin koyulduğu, düzenin koyulduğu, bir intizamın olduğundan bahsediliyor. İkinci öncülde ne diyor? Allah'ın her şeyi bir ölçü ve düzene göre yarattığı anlatılmaktadır. Evet, tam da cevap bu. İkincisi var. Üçüncü öncüle bakıyoruz. Evrenin ve içindekilerin Allah tarafından uyum içinde yaratıldığını belirtmektedir. Evet, bu da var. Dolayısıyla doğru cevabımız iki ve üçtür. Yani Diyarbakır doğru cevaptır. Altıncı soruya geçiyorum. Aşağıda Maun suresine adını veren ayet bulunmaktadır. Ayette şöyle buyruluyor ve ve yemne'unel ma'un, yani onlar yardım edene mani olurlar. Buna göre buna göre yukarıdaki ayetin aşağıdaki hangi konuyla ilişkili olduğu söylenebilir. Ayette neyden bahsediliyor? Yardım etmek isteyenlere mani olduğu e, anlatılmaktadır. E, hangi konuyla ilişkili olduğu soruluyor bu ayetin. Tevhidle, yani Allah'ın bir ve tek olduğu ile ilgili. Hayır, böyle bir anlam kesinlikle yok. Sabır, e, kesinlikle böyle bir anlam yok. Allah'ın sıfatları, bundan hiç bahsetmiyor zaten. C şıkkı yardım, e, yardım etmek isteyene mani oldu. Maun nedir? Yardım anlamına gelir. E, mani olunduğundan bahsedilmektedir. Doğru cevap Ceyhan, yani C şıkkı. Geldik yedinci soruya.
Yedinci soruda bir görsel vermiş. Görselin üstünde metin var. Bu metinde ve görselde aşağıdaki, e, aşağıdaki hangi ikisine yer verilmiştir? Eşine yemek yaparken yardım eden Nurettin Bey işten gelmiş olmasına rağmen hiç yüksünmeden büyük bir hoşnutlukla bunu yapmaktadır. O salata yaparken genelli, genellikle aşağıdaki malzemeleri kullanın, kullanmaktadır. E, neler var görselde? Zeytinyağı var, e, domates var, soğan var, marul var, nane var e, vesaire vesaire. E, burada ne var? Nurettin Bey'in bir emek sarf ettiği, yani işten sonra bile e, eşine mutfakta yardım ettiği, bir çaba sarf ettiği, gayret gösterdiği, eşinin iş yükünü hafifletmek adına ona yardımda bulunduğu, yani bir emek e, olduğunu gösteriyor. E, aşağıdaki görselde ise demin söylediğim gibi zeytinyağı var, e, kıvırcık var, nane var, soğan var, maydanoz var, domates var vesaire var. Bunlar da nedir? Allah'ın kulları için nasip ettiği, verdiği rızıktır. Dolay- Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Yani emek ve rızık. Geçiyoruz sekizinci soruya. Hemen sekize geçelim. sekizinci soruda ne soruyor? sekizinci soruda bir e, metin vermiş, ayetler var. Bu durum aşağıdakilerden hanginin gö- hangisinin göstergesi kabul edilir? Hangisinin göstergesi olarak kabul edilir? Aşağıda namaz ibadetiyle birlikte zekat ibadetinin anlatıldığı ayetlerden bazılarına yer verilmiştir. Bunun gibi Kur'an-ı Kerim'de yirmi yedi ayet bulunmaktadır. Yani namazla zekatın aynı ayetlerde geçtiği e, belirtilen ayetler verilmiştir ve yirmi yedi tane daha ayette bu şekilde geçtiği belirtilmektedir. İlk ayetimiz Bakara suresi üçüncü ayet. Onlar gayba yani geleceğe inanırlar, namaz kılarlar, kendilerine verdiğimiz mallardan Allah yolunda infak ederler, harcarlar. Birinci ayetimiz bu. İkincisi e, Bakara suresi kırk üçüncü ayet. Namazı tam kılın, zekatı hakkıyla verin, rükû edenlerle beraber rükû edin. Namaz kılmaktan ve zekat vermekten bahsediyor. Üçüncü ayetimiz yine Bakara suresi yüz on üç, yüz onuncu ayet. Burada şöyle buyruluyor. Namazı kılın, zekatı verin. Önceden kendiniz için yaptığınız her iyiliği Allah'ın katında bulacaksınız. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarınızı noksansız görür diye buyrulmaktadır. Şimdi gelelim şıklara. Ne buyruluyor şıklarda? İbadetlerin belli dönemlerde yapılmasının, böyle bir anlam kesinlikle çıkmıyor. B şıkkı hangi ibadetlerin bir arada yapılacağının, Yani evet, namazla zekatın bir arada yapıldığını anlatan ayetler var ama buradaki vurgu iki hangi ibadetlerin bir arada yapılacağından bahsedilmiyor. C şıkkı Allah'ın zekat ibadetine verdiği önemin, bu çok yakın bir anlam olarak duruyor. Şöyle bir kenarda dursun, D'ye bakalım. D şıkkında ibadetlerde gizliliğe önem verilmesinin, hayır. C şıkkı Allah'ın zekat ibadetine verdiği önemin, Allah zekat, zekat ibadetini ayetlerde de belirtildiği üzere hemen namazdan sonra belirtiyor. Ee, zekatın ne kadar önemli olduğunu anlatmaktadır. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır. Evet, geçiyoruz dokuzuncu soruya. Şimdi dokuzuncu soruda Ahsen Hanım'ın yaptığı bu yardım aşağıdakilerden hangisiyle e, ifade edilir, adlandırılır? Ahsen Hanım e, komşusuna, hemen metni okuyalım. Aşağıda Ahsen Hanım'ın komşusuna ekmek verdiği an gösterilmektedir. O ne zaman evde ekmek yaparsa yaptığı ekmeklerden birini kapı komşusuna götürür. Yani burada e, yardımlaşma, paylaşmaktan bahsediyor. E, şıklar üzerinden gidelim. E, A. Zekat. E, zekat nedir? Dinen zengin sayılan Müslümanların senede bir kez malının belli bir oranını fakirlere vermesidir. Fakirin zengin üzerindeki hakkıdır. Bu değildir. E, B şıkkı infak, Allah için, Allah rızası için elindeki maddi imkanları ihtiyaç sahiplerine harcamaktır, vermektir. Şöyle bir kenarda dursun bu. C şıkkı fitre. Fitre neydi? Ramazan ayı içerisindeki içerisinde ailedeki kişi başı sayısınca e, Ramazan bayramı sabahına kadar verilmesi vacip olan sadakaya denilmektedir. Fidye ise iyileşmesi mümkün olmayan bir hastalığı bulunan kişinin tutamadığı orucun günü kadar e, tutamadığı orucun e, diyetini, bedelini fakire vermesi, fakirlere vermesidir. E, fidye de değil. Dolayısıyla cevap Bursa, yani e, infaktır. Geliyoruz onuncu ve sonuncu soruya. Şimdi aşağıdaki davranışlardan hangisi bu ayette ifade edilen eyleme en uygun olandır? En uygun olanı soruyor, bu eyleme en uygun olanı. Yukarıda Bakara suresinin yüz kırk sekizinci ayetine yer verilmiştir. Ey müminler, siz hayır işlerinde yarışın. Demek ki e, Bakara suresi yüz kırk sekizinci ayetin e, davranışına en uygun olanını soruyor. Ayet ne diyor? Ey müminler, siz hayır işlerinde yarışın. Yani hayır işlerinde yarışan e, Şıkkı arıyor. Daha iyisini yapmak için çaba sarf eden şıkkı arıyor. Bakalım A şıkkında Gizem Hanım'ın her yıl Mehmetçik Vakfı'na fitresini bağışlaması. Evet, bu bir hayırdır ama bir yarış içerisinde değil. Siz hayır işlerinde yarışın diyor. Daha iyisini yapın diyor. Burada bir yarış yok. Bir insanın fitresini e, Mehmetçik Vakfı'na vermesi A şıkkı değil. B şıkkı Metin Dede'nin ihtiyar haliyle yaptığı irmik, helva, irmik helvasını komşularına dağıtması. Bu da bir sadakadır ama yarış halindeki bir sadaka değildir bu. Evet, sadakadır, yaptığı iyiliktir ama yarış yok içerisinde. C şıkkına bakıyoruz. Uğur dayısın, dayının sokakta yatarken gördüğü kişilere otelde kalmaları için para vermesi. E, bu bir infaktır. Evet, hayırdır. E, güzel bir davranıştır, salih ameldir ama diğer şıklarda olduğu gibi bir yarış halinde yoktur. D şıkkına bakalım. Atilla amcanın her yıl bir öğrenciye burs verdiğini duyan eşinin ondan daha fazla öğrenciye burs vermek için çalışması. D şıkkında bir yarış var. Eşi birkaç öğrenciye burs verdiğini görünce hemen daha fazlasını yapmak için çaba sarf etmesi. Burada bir hayırda yarış hali var. Ben daha iyisini yapmalıyım, daha fazlasını yapmalıyım diye ne yapıyor? Yarış haline giriyor. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan'dır. Yani pardon, Diyarbakır'dır. Yani Atilla amcanın her yıl bir öğrenciye burs verdiğini duyan eşinin ondan daha fazla öğrenciye burs vermek için çalışması diyoruz. Yani Diyarbakır.